Herkese merhaba, podcast'imize hoş geldiniz. Bugün sizlerle T S K B, Akbank ve Garanti'nin yakın dönemde açıklanan iki bin yirmi ikinin son çeyreği finansalları ile ilgili yorumlarımızı paylaşmak istiyoruz. T S K B'nin net karı dördüncü çeyrek iki bin yirmi ikide bir nokta dört milyar T L seviyesinde gerçekleşti. Bu bizim ve piyasa beklentisine oldukça yakın bir seviye. Dördüncü çeyrek öz kaynak karlılığı yüzde elli seviyesinde gerçekleşti ve iki bin yirmi ikinin tamamının da yüzde kırk birlik bir öz kaynak karlılığıyla tamamladı. Sonuçların beklentilerimizden bir miktar daha olumlu gelişmesinde iştirak gelirlerinin güçlü seyri etkili oldu. Ayrıca banka son çeyrekte ihtiyatlılık doğrultusunda ikinci aşama ve üçüncü aşama kredi portföylerinde daha yüksek karşılıklar ayırdı. Bu da bir miktar karşılıkların beklentimizin üzerinde gelişmesine neden oldu. Bunun yanı sıra yüz seksen milyon T L'lik de bir serbest karşılık ayırdı T S K B ve toplam serbest karşılık stoğu da dokuz yüz milyon T L'ye ulaştı. Banka iki bin yirmi üç hedeflerini de paylaştı. iki bin yirmi üçte yüzde otuz beşlik bir öz kaynak karlılığı yaklaşık olarak hedefleniyor. Bizim tahminimiz de yüzde otuz üç seviyesinde ve bu beklentiyle uyumlu. T S K B için alt tavsiyemiz mevcut. altı nokta iki T L hedef fiyatımız var. iki bin yirmi üç tahminlerimize göre de sıfır nokta altı piyasa değeri, defter değeri ve iki nokta iki F K gibi yüksek öz kaynak karlılığına göre oldukça cazip seviyede çarpanlarla işlem görüyor. Banka yönetimi iki bin yirmi iki net karından iki bin yirmi üçte temettü dağıtılmama ihtimali olduğunu da belirtti. Bu ki bu bizim beklentilerimize uyumlu. T S K B model portföyümüzde de yer alan bir banka. Kasım iki bin yirmi ikide eklemiştik ve yüzde on dört nominal, yüzde on da endekse göre daha olumlu ayrıştı. Akbank e, yine yakın dönemde finansallarını açıklayan başka bir banka. dördüncü çeyrek iki bin yirmi ikide yirmi bir nokta sekiz milyar T L net kar elde etti. E, bu piyasa beklentisinin yüzde yedi üzerinde. E, son çeyrekte yüzde altmış iki, iki bin yirmi ikinin tamamında ise yüzde elli üçlük bir öz kaynak karlılığına ulaştı. Burada özellikle güçlü komisyon gelirleri ve beklentimizin altında karşılıklar en temel beklenti üstü performansta etkenler oldu. Akbank da yine iki bin yirmi üç hedeflerini paylaştı. yüzde otuzluk yaklaşık bir öz kaynak karlılığı hedefleniyor. Biz burada bir miktar daha muhafazakar olarak yüzde yirmi üçlük bir öz kaynak karlılığı bekliyoruz. on iki aylık hedef fiyatımız banka için yirmi sekiz T L seviyesinde. iki bin yirmi üç tahminlerimize göre de sıfır nokta beş piyasa değeri, defter değeri ve iki nokta iki fiyat kazanç çarpanlarıyla işlem görüyor. Akbank'ın temettü dağıtmasını bekliyoruz. yüzde on temettü dağıtım varsayımımız var, oranı varsayımımız var ve yüzde sekizlik bir temettü verimliliği ile güncel hisse fiyatından beklentimiz mevcut. E, Garanti de yine yakın dönemde finansal açıklayan başka bir banka. Dördüncü çeyrekte on dokuz nokta dokuz milyar T L net kar elde etti. E, bu piyasa beklentisinin yüzde beş üzerinde bir rakam. E, burada e, Garanti iki bin yirmi iki yılının tamamında yüzde elli birlik bir öz kaynak karlılığına ulaştı. Garanti yönetimi de iki bin yirmi üç hedeflerini paylaştı. Burada yüzde yirmi sekizin üzerinde bir öz kaynak kar, öz kaynak karlılığı hedefleniyor. Bizim tahminimiz Akbank'ta olduğu gibi bir miktar daha muhafazakar ve yüzde yirmi dört seviyesinde. Garanti için alt tavsiyemiz ve e, mevcut ve otuz sekiz T L hedef fiyatımız var. E, iki bin yirmi üç tahminlerimize göre de sıfır nokta beş piyasa değeri, defter değeri ve iki buçuk fiyat kazanç çarpanlarıyla işlem görüyor. E, Akbank'ta olduğu gibi garantinin de temettü ödemesini ve e, yüzde on temettü dağıtım oranı varsayımı ile yüzde yedilik bir temettü verimliliği sunmasını bekliyoruz. E, bankalar arasında e, az önce de belirttiğim gibi Akbank ve T S K B model portföyümüzde de yer alan bankalar. E, banka hisseleri için kısa vadeli risklere bakacak olursak e, banka finansallarını olumsuz etkileyecek yeni düzenlemelerin gelmesi olarak özetleyebiliriz. Ocak ayında bazı yeni düzenlemeler geldi. E, T L mevduatın ile alakalı ve T L mevduatın banka bilançolarındaki ağırlığının artmasıyla ve arttıramayan bankalara ekstra menkul kıymet düzenlemesi ile alakalı. Burada yeni düzenlemeler geldiği takdirde banka hisseleri için kısa vadede risk olarak ve tahminlerimizi aşağı çekecek bir risk olarak belirtebiliriz. Herkese iyi günler dilerim.